Fenerbahçe'ye büyük katkı sağlar bu futbolcu.
Abi gitsene buradan ya. Baba ne kadar sevdin sen bu bizim içeceğimizi ya. Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani. En sonunda sana zarar vermek zorunda kalacağız. Ciddi söylüyorum. Hakikaten sana zarar vermek zorunda kalacağız yani. Bak ben sana söyleyeyim.
Sinek.
Duymuyor musun kardeşim? Duyuyor musun? Bak en sonunda Şevşen'in kitabıyla seni kapatacağım, kalacağım burada. Ama kıyamıyorum yani sana da. Bak kıyamıyorum. Aa düştü, didinin içine düştü. Allah. Nerede abi, didinin içine düştü, dur. Alalım, yazık boğulacak ha Erto. Ulan boğulacak, yazık be. Vallahi çıkardım ha. Gördün mü?
Vallahi helal olsun sana.
Vallahi çıkar. Yazık abi, gitsin.
Vallahi helal olsun sana.
Günah. Kıymayalım abi, sineğe de can almayalım abicim.
Vallahi helal olsun sana. Vallahi helal olsun.
Gelmez herhalde.